Anne. Efendim kızım? Benim sana bir şey itiraf etmem lazım. Hmm. İtiraf vakti geldi, öyle mi? Ama kızım, icana söz ver. Yani bu evde öyle sözler verilmiyor biliyorsunuz, Eriş Hanım de. Hadi gel. Geç bakalım. Evet dinliyorum. Ben Mahur ablayla konuştum. Ne zaman? Sabah okuldan kaçmadan önce. Nasıl yani o mu geldi seninle konuşmak için? O geldi ama ben çağırdım. Sebep ne Zeliş'ciğim? Çünkü babamla evlenmesini istemiyorum. Sen Mahur ablana böyle mi söyledin yoksa? Daha doğrusu yalan söyledim ona. Annemle babam tekrar bir araya gelsin istiyorum dedim. Yani hep istiyorum tabii de sizin bir daha evlenmeyeceğinizi biliyorum. Aranız iyiymiş gibi söyledim yani. Ah kızım ya. Neden böyle bir şey yaptın Zeliş'cim sen? Çünkü babam hastane. Sen de gördün. Mahur abla üzülecek. Ben Mahur ablanın üzülmesini istemiyorum. Yani Mahur ablan ne yaptı peki? Ne dedi sana? Bilmem. Üzüldü tabii. O da. Aferin Zelişçim. Yani senin kafana eseni yapmakta üstüne yok kızım. Hani babam bir sen iki siz ikinize delirteceksiniz beni en sonunda. Ama anne. Zelişçim hemen odana gidiyorsun. Ben söyleyene kadar da çıkmak yok. Hadi bakalım. Hadi. Alo, iyi akşamlar. Ee, bana yarın kurumun psikiyatrından randevu alabilir misiniz rica etsem? Ya, müsait olmadığını söylerse durumun çok acil olduğunu söyleyin lütfen. Ya, yarın muhakkak görmem lazım. Tamamdır. Çok teşekkürler. You found the minute. Zeliş'i merak ettim. Değil mi? Hayır değil. Sen böyle davranmaya devam ettiğin sürece de olmayacak. Versene bir sesini duyayım. Uyuyor şimdi. Yarın konuşursun olur mu? Hilal ben böyle olsun istemedim. Biliyorum. Zaten bu yüzden tedavi olman lazım diyorum. İyi geceler. Bir sıkıntın mı var? Ha? Kafaya taktığın bir şey mi var? Anlat babaya ait. Baba sen niye öyle konuşuyorsun yine? Nasıl konuşuyorum ben? Konuşmam böyle ya kızım. Baba sen bu değilsin. Okul bu ne oldu? Nasıl bu sen değilsin ya? Ben benim işte. Babanım senin. Benim babam böyle konuşmuyor. tamam. Bak yeter. Görmüyor musun kız ağlıyor. Yapma artık. Ya ne yeter yeter kendine gelin. Yeni yeni icatlar. Zeliş bir bakar mısın bari? Yapma dedim. Ne <laughs> saçmalama. Zeliş Yapma dedim. Zeliş. Kutma. Yapma dedim sana. Yeter Mehmet. Yalvarırım sana kendine gel. Mehmet. Bak sen iyi değilsin. Seni acilen bir doktora götürmemiz lazım. Bu sefer itiraz kabul etmiyorum. Beni duydun mu?